Herkese yeni bir videodan merhabalar Mavi Kadın izleyicileri. Bu videoda sizler için internette gördüğüm üç Instagram hilesinin gerçekten işe yarayıp yaramadığına bakacağız. Hep beraber videoya geçebiliriz. Şimdi şöyle bir şey var. Birinin Instagram profil fotoğrafına bakmak istediğinizde onu küçük bir boyutta görüyorsunuz. Ama büyütebilmeniz için çeşitli uygulamalar, siteler bulunuyor. Bu arada kendi Instagram hesabınızla bunların hiçbirine giriş yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü az önce Can da bahsetti. Bu şekilde hacklenmiş, hesabı çalınmış. O yüzden kendi hesabınıza hiçbir yok profilime kaç kişi baktı, yok profilimi kimler görüntüledi, story'me kim baktı, birinin storylerine gizlice bakayım hesaplarına girmenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi sizlere Instagram hesabınıza girmenizi gerektirmeyecek bir web sitesinden bahsedeceğim. InstaDP. Bu site internette çok karşıma çıkıyordu. Sitede çeşitli Instagram storylerini indirebiliyor, profil fotoğraflarını indirebiliyor, Reels'ları indirebiliyorsunuz. Profil fotoğrafı indirmeye tıklıyorum. Burada reklamı kapatıyorum. Çok fazla reklam var bu arada uygulamada. Şuradan hemen profil fotoğrafı indirme. Kullanıcı adıma kendi kullanıcı adımı yazacağım. Hemen bakıyoruz. İndirebilecek miyiz? Devam et diyorum. Şu anda bekletiyor.
Two thousand years later.
Bu servis kullanılamıyor diyor. Muhtemelen şu anda web sitesiyle alakalı bir sorun var ya da gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz bu web sitesinde. Emin olmak için bir Instagram hesabı daha deneyeceğim. Yine devam et diyorum ve yine servis kullanılamıyor diyor. Bilmiyorum, şu anlık bir sıkıntı da olabilir ama bu yöntem profil fotoğrafınızı görüntülemek için işe yaramadı. Şimdi Instagram profilinizde kullanıcı adınız ya da biyografiniz tek bir fontla yazıyor bildiğiniz üzere ama bunu özelleştirmek isteyebilirsiniz. Şimdi hemen bilgisayarınızdan bunu yapabileceğiniz yöntemi sizlere göstermek istiyorum. Hemen bilgisayarımdan şöyle ekran kaydını başlatıyorum. Ekran kaydını başlattım. Hemen Safari'ye giriyorum. Bilgisayardan öncelikle Instagram hesabınıza girmeniz gerekiyor. Şimdi Instagram hesabıma hemen giriş yapıyorum. Şimdi bilgisayarınızdan Instagram'a girdiniz. Instagram'a girdikten sonra kendi profilinize giriyorsunuz. Ardından buradaki adınızı kopyalıyorsunuz ve buradan da yeni sekme açarak ekranda gördüğünüz siteye giriyorsunuz. Buraya text ekleyin dediği kısma ben yapıştır yapıyorum ve şu an ekranda gördüğünüz, ben aslında bu özellikten farklı bir siteyi içeren bir videoda bahsetmiştim. Burada birçok farklı font görebilirsiniz. Kullanıcı adınızın farklı fontlarda yazıldığını. Ben şimdi içlerinden bir tanesini seçeceğim ve kendi Instagram profilime kopyalayacağım. Bakalım sıkıntısız bir şekilde gözükecek mi?
Profili düzenle diyorum. Kullanıcı adıma bunu yapıştırıyorum ve gönder diyorum. Şu anda ben de düzgün bir şekilde gözüküyor ama başkasının gözünden de görmem lazım. Can, bir Instagram'a girip benim profilime bakar mısın? O Sevde Sivri Dursun yazısı farklı bir fontla gözüküyor mu diye.
Evet, farklı bir fontta.
Evet, işe yaradığını gördük. Eğer sizler de Instagram profilinizi bu şekilde özelleştirmek istiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yani buraya kocaman bir tik atalım çünkü bu işe yarıyor. Instagram'da birinin mesajını okuyorsunuz ama karşınızdaki onun görüldü olduğunu görmüyor. Bu nasıl mı olacak? Şimdi Can'la birlikte test edeceğiz. Yönerge neyse tamamen onu takip edeceğim. İşe yarar ya da yaramaz bilmiyorum ama eğer siz yapıyorsanız ve işe yarıyorsa yorumlarda benimle mutlaka paylaşın. Şimdi telefondan ekran kaydını başlatacağım. Ekran kaydını başlattım. Şimdi Can'dan bana mesaj atmasını rica edeceğim. Tamam, şu anda bildirimden gördüm. Tabii ki size gelen mesaj uzun bir mesaj olabilir. Okumak istiyorsunuzdur ama karşınızdakinin görmesini istemiyorsunuzdur. Şimdi şöyle Instagram'da bir sayfamı yeniliyorum ki mesaj gelsin. Süper. Şimdi telefonumu uçak moduna aldım. İnternette bağlantımı kestim. Hemen Instagram'a geri döndüm. Can'ın mesajını okudum şu anda. Selam Sevda Hanım yazmış. Peki görüldü oldu mu şu an?
Hayır, olmadı.
Şu anlık görüldü olmadı. Peki şimdi ben uçak modumu kapatmadan önce Instagram hesabımdan çıkış yapmam gerekiyor. Hemen şu şekilde çıkış yapıyorum. Çıkış yap dedim. Şu anda Instagram hesabımdan çıktı. Beni Mavi Kadın'ın Instagram hesabına attı. Peki Instagram uygulamasını tamamen kapatıyorum. Kapattıktan sonra internetimi açıyorum. Tekrar Instagram'a geldim ve hesabıma giriş yapacağım. Hesabıma girdim. Şu anda görüldü oldu mu?
Olmadı.
Hala görüldü olmadı ama biz aslında Can'ın mesajını okumuş olduk. Eğer sizler de size gelen mesajları okumak istiyorsanız ama karşınızdakinin bundan haberi olsun istemiyorsanız bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Buna da kocaman bir tik atabiliriz. Videonun sonuna geldik. Eğer siz de bu tarz Instagram hileleri videolarının devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, Mavi Kadın kanalına abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.